Kur'an ve Bilim 1400 yıl önce söylenen ve bugün doğrulanan 10 gerçek. Düşünsene, bundan 1400 yıl önce mikroskop yok, teleskop yok. Ama Kur'an'da geçen bazı ifadeler bugün laboratuvarlarda, teleskoplarda, uydu görüntülerinde birebir doğrulanıyor. Peki bu tesadüf mü yoksa bir mesaj mı? Gelin birlikte bakalım. 1. Evrenin genişlemesi. Biz göğü kudretimizle kurduk ve şüphesiz biz onu genişletmekteyiz. O zamanlar insanlar evrenin durağan olduğunu sanıyordu. 1929'da Edwin Hubble galaksilerin bizden uzaklaştığını keşfetti. Bugün biliyoruz ki evren hala genişliyor. Tıpkı 1400 yıl önce söylenildiği gibi. 2. Büyük patlama, Big Bang. İnkar edenler görmüyorlar mı ki göklerde yer bitişik idi. Biz onları ayırdık ve her canlı şeyi sudan yarattık. Hala inanmayacaklar mı? Bu ifade evrenin başlangıcına dair modern teorilerle birebir örtüşüyor. Bilim diyor ki, evren tek bir noktadan büyük bir patlamayla ayrılıp genişlemeye başladı. Bu patlamanın yankısı hala kozmik arka plan ışığı olarak ölçülüyor. 3. Güneşin hareketi. Güneş de kendisi için belirlenmiş bir yere doğru akıp gitmektedir. İşte bu mutlak güç sahibi ve her şeyi bilen Allah'ın takdiridir. O dönemde çoğu insan güneşin sabit olduğunu sanıyordu. Oysa bugün biliyoruz ki güneş Samanyolu galaksisi içinde saatte yaklaşık 800 bin kilometre hızla yol alıyor. 4. Korunmuş tavan, atmosfer. Biz gökyüzünü korunmuş bir tavan yaptık. Onlar ise onun ayetlerinden yüz çeviriyorlar. Atmosfer zararlı ultraviyole ışınlarını süzer. Meteorların çoğunu yere ulaşmadan yok eder. Sıcaklığı dengeler. Manyetosfer ise güneşten gelen ölümcül parçacıkları savuşturur. Hayatımız bu görünmez kalkan sayesinde mümkün. 5. Dağların kazıklar gibi olması. Biz yeryüzünü bir döşek, dağlara da birer kazık yapmadık mı? Jeoloji diyor ki dağların yüzeyde göründüğünden daha derine inen kökleri var. Bu kökler yer kabuğunu dengelemeye yardımcı oluyor. Dağlar adeta dünyanın sabitleyicileri gibi. 6. İki deniz arasındaki engel. O iki denizi salıvermiştir. Birbirine kavuşuyorlar. Aralarında bir engel vardır. Birbirine geçip karışmazlar.
Bilim, farklı tuzluluk ve sıcaklığa sahip denizlerin birleştiğinde hemen karışmadığını, arada görünmez bir geçiş tabakası olduğunu söylüyor. Cebeli Tarık Boğazı da bu olgunun en önemli örneklerinden biri. 7. Anne karnındaki gelişim aşamaları. Ant olsun ki biz insanı çamurdan süzülmüş bir özden yarattık. Sonra onu sağlam bir karargahta bir nutfe yaptık. Sonra nutfeyi alakaya çevirdik. Alakayı muğda yaptık. Muğdadan kemikler yarattık. Kemiklere de et giydirdik. Sonra onu başka bir yaratık olarak inşa ettik. Yaratanların en güzeli olan Allah ne yücedir. Modern embriyoloji bu sürecin aşamalarını milim milim takip edebiliyor. Sıralama ayetteki tasvirle şaşırtıcı şekilde uyumlu. 8. Cinsiyetin belirlenmesi. O, erkek ve dişiyi döküldüğünde nutfeden yarattı. Bugün biliyoruz ki bebeğin cinsiyetini anne değil, babanın spermleri belirliyor. Y kromozonu gelirse erkek, X kromozonu gelirse kız oluyor. 9. Demirin indirilmesi. Andolsun biz peygamberlerimizi açık delillerle gönderdik ve beraberlerinde kitabı ve mizanı indirdik ki insanlar adaleti yerine getirsinler. Demiri de indirdik ki onda büyük bir kuvvet ve insanlar için faydalar vardır. Astrofizikçiler diyor ki demir dünyada oluşmadı. Dev yıldızların çekirdeğinde üretildi. Süpernova patlamalarıyla uzaya saçıldı. Meteoritlerle gezegenimize ulaştı. 10. Deri ve ağrı algısı. Şüphesiz ki ayetlerimizi inkar edenleri biz ateşe sokacağız. Derileri piştikçe azabı tatmaları için onların derilerini başka derilerle değiştireceğiz. Şüphesiz Allah mutlak güç sahibidir. Hüküm ve hikmet sahibidir. Ağrı reseptörlerimiz deride bulunur. Deri yanarsa acı hissi kaybolur. Yeni deri gelince acı geri döner. Tıpta bu ağır yanık tedavisinde bilinen bir gerçektir. Bunlar Kur'an'da geçen ve modern bilimle kesişen sadece 10 örnek. İster inanç penceresinden bakın, ister bilim merakıyla. Görünen o ki 1400 yıl önce söylenen bu sözler hala insanı düşündürmeye devam ediyor. Peki seni en çok hangisi etkiledi? Yorumlara yaz, tartışalım.